Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, geçtiğimiz haftalarda e, grupta paylaştığımız Golden Cross stratejisi ile ilgili e, bir paylaşımda bulunacağım. E, ilk önce stratejiden bahsedeyim. E, Golden Cross biliyorsunuz elli günlük hareketli ortalamanın iki yüz günlük hareketli ortalamayı yukarı kesmesine deniyor. Bununla ilgili de bir e, gösterge hazırlayıp zaten paylaşmıştık. Şimdi hem onun kullanımından bahsedeceğim hem de nasıl tarama yapabiliriz ondan bahsedeceğim. Stratejimiz şöyleydi. E, Golden Cross'un güçlü olması için Golden Cross olmadan önce e, bir Silver Cross gerçekleşmiş olması. Silver Cross da nedir? yirmi günlük hareketli ortalamanın elli günlük hareketli ortalama yukarı kesmiş olması. Yani e, biz o zaman Golden Cross'u gerçekleşmemiş ama Silver Cross'un gerçekleşmiş olduğu coinleri bulup e, Golden Cross gerçekleşmesini bekleyeceğiz mantıken. Bunu nasıl yapacağız? E, tradingview nokta com'a giriyoruz. En aşağıda kripto takipçisi diye bir bölge var. Buraya tıklıyorum. Ee, buraya tıkladığımda muhtemelen size genel bakışta gelir. Genel bakıştan da tarayabiliriz. Osilatör kısmından da tarayabiliriz. Hiç fark etmez. Genel bakışa girdim. Buradan filtreler kısmına giriyorum. Burada ilk önce taramak istediğim borsayı e, seçiyorum. Ben e, Binance üzerinde tarama yapmak istiyorum. Borsaya geldiğimde buradan Binance seçtim. Daha sonra bir saniye. Daha sonra e, Silver Cross'un gerçekleşmiş olduğunu nasıl taratabilirim? yirmi günlük hareketli ortalama elli günlük hareketli ortalamayı yukarı kestiyse, yani yirmi günlük elli günlükten büyük ise, sadece kesişimi yakalamak istemiyoruz. Kesişim olmuş olanı yakalamak istiyoruz. Bu yüzden buraya hareketli ortalama yazdım. yirmi gördüm. Büyüktür. Basit hareketli ortalama elliden. Bakın burada zaten değişti. Burada otomatikman Silver Cross olmuş olanlar listelendi. Bir de bunun üstüne Silver Cross olmuş ama Golden Cross olmamış. Yani ellilik iki yüzlüğü kesmemiş olanları, yani ellilik değerin iki yüzlük değerin aşağısında olan durumları listeleyeceğim. Buradan ellilik küçüktür iki yüzden dediğimde de e, hem borsayı Binance seçtim hem de Silver Cross'un gerçekleşmesi ve Golden Cross'un gerçekleşmemiş olduğunu işaretledim ve kapattım. Burada benim karşıma Binance'te e, olan ve e, Golden Cross olmayıp Silver Cross olmuş olan coinler listelendi. Buradan herhangi bir tanesini buradan bakıyorum. Örnek veriyorum. D G B B T C. Buradan listeye girdiğimde zaten benim burada ekli olması gerekiyordu.
Ee, Golden Cross stratejisi eklentimiz de burada. Hemen bundan bahsediyorum nasıl çalıştığıyla ilgili. Bu göstergede ellilik, yirmilik ve iki yüzlük. yirmilik elliliği yukarı kestiyse ve ellilik de iki yüzlüğü yukarı kesmediyse bizim hareketli ortalama elli çizgimiz yeşil renkte oluyor. Şu an gördüğünüz gibi yeşil renk zaten ve aynı zamanda e, burada da D G B B T C yazıyordu. Baktığımda e, siyah renk iki yüz, siyahı henüz yukarı kesmemiş ama e, mavi de yirmi, mavi elli yukarı kesmiş ama elli iki yüz yukarı kesmemiş. Bu yüzden Silver Cross olmuş, Golden Cross henüz olmamış diye yorum yapıyorum. Daha sonra buradan hemen başka bir tanesine bakalım. F I O B T C diyor. Buraya geldim, F I O B T C dedim. Binance, Binance'e tıkladım. Aynı şekilde gördüğünüz gibi Golden Cross bakın gelmek üzere burada. Bu arada çok güzel denk geldi. Günlük, bu arada kripto takipçisi eğer pro hesap değilseniz sadece günlükte tarama yapar. Bakıyorum burada yirmilik elliliği yukarı kesmiş ama ellilik daha iki yüzlü yukarı kesmemiş. Yani e, burada güçlü bir Golden Cross olabilir. Bu sadece bu stratejiyi anlatıyor. Bu strateji bunu gösterir. Kesinlikle e, çalışmak zorunda değildir. Öyle bir şey yok. Sadece bu bir e, tecrübe sonucu çıkarılan bir gözlem diyebiliriz. E, aynı zamanda bu göstergede şöyle de yapabilirsiniz. Böyle gezebilirsiniz. Mesela az önce hangisine baktık? Buna baktık. ellilik iki yüzlüğü kestikten sonra kırmızıya dönüşüyor. Yani bu kırmızıysa e, bizim ana şartlarımız sağlamamıştır. Yani bizim bu göstergede e, Golden Cross olmamış ve Silver Cross olmuşsa sadece M A elli bizim yeşile dönüşüyor. Bunu sakın unutmayın. Yukarı kestikten sonra zaten burada bir Golden Cross gerçekleşmiş. Bakın yeşilken Golden Cross gerçekleşmiş ve fiyatın artışı. Rastgele geziyorum. Yeşilken bir Golden Cross gerçekleşiyor, fiyatın artışı. Yeşilken bir Golden Cross gerçekleşiyor, fiyatın artışı. Yani Golden Cross'un bu şekilde daha güçlü olabileceğini düşünüyoruz. Bakın yirmilik ellili yukarı kestiğinde ve ellilik de iki yüzün aşağısındaysa bizim M A ellimiz yeşil renge dönüyor. Bu olay tamamen bundan ibaret. Tarama olayı da çok basit. Buradan bakıp e, listeleyip her paritede bakabilirsiniz. Örnek veriyorum, sadece ben Ethereum paritesine bakmak istiyorum derseniz buraya E T H yazdığınızda sadece Ethereum paritesindekiler gelir. Buraya U S T yazdığınızda sadece U S T paritesindekiler gelir gibi gibi. Bunu siz daha da şekillendirebilirsiniz. Bunun kullanımı bu kadar basit. E, bu göstergenin linkini de videonun altına koyacağım. Grupta da paylaşacağız. Umarım e, faydalı olmuştur. Hepinize bol kazançlar diliyorum.